Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Gel benim.
Ne, ne yiyeceğiz?
E, nasıl yiyeceğim ben?
Arkadaşlar noodle yiyeceğiz. Ee, neredeyse iki ay sonra video geliyor. İlk önce bir soslarımızı koymak lazım.
Bak. Bu, bu biri.
Arkadaşlar Ela'ya da biraz Türkçe öğrettim. Türkçe bilmiyordur.
Ya dur bilmiyordur ya.
Sen Türkçe bilmiyordun ya.
Çünkü nasıl başlıyoruz? Buna bakın.
Şuraya atalım.
Şuraya atalım.
Kitabında.
Bir de
Şöyle şöyle yapalım.
yap. Ne yapacak?
Aa,
Nasıl yiyecek? Ona bakın. Onu şurada atalım burada.
yani kaç gün sonra şeyine video geliyor lan.
Hayır, ona bakın. Hı? Bu.
Ben bir karar vereceğim. YouTuber olacağım.
Ya da ben oldu ya. Ben yiyeceğim. Yiyeceğim. Hmm, güzel.
Arkadaşlar üç tane noodle.
Bir tane daha.
Zaten soslardan da göstereceğim size bak. Bir sos, iki sos, üç sos.
Hadi hadi tarımik. Tarımik.
<gasps> Getir.
Neden?
Ben yapacağım karış.
Unutma. Unutma.
Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyor. Ah be, özledim sizi.
Ver ver bir çatalı ver.
on iki abonemiz var maalesef. üç aydır uğraşıyorum.
Yaptı ya ya ya.
Yazıklar olsun.
Hı hı, bakın.
Otur bak kaç kişi izliyor ya.
YouTube'a. Bak.
Kaç kişi izliyor, ayıp size be. Vallahi ayıp.
Evet ayıp. Vallahi ayıp.
Ela gel buraya.
Hı.
Gel buraya.
Ne? Ben dursun.
Gel buraya Ela.
Geldim.
Gel buraya. Gel buraya.
Buraya geldim ya. Oraya geldim.
Son videomdan beri noodle yememişim.
Neden?
Sizler yiyeceğim.
Lider yiyecek. Bak.
Hadi yiyoruz. Ya bir şey oldu. Dur şöyle yapsak.
Şöyle. Şöyle yiyecek.
Ha böyle daha kötü. Böyle yapalım. Bakın aa, telefon tutacağım var artık arkadaşlar.
Abişim.
Gösteriyorum. Gözükmüyor mu lan? Kamera gö gözüktürmüyor. Böyle işte. Hadi bakalım.
Hadi Ela yiyelim.
Oliver.
Gel buraya. Gel buraya.
Adam gideceğim ya. Geldim. Neden şöyle yapıyorsun?
<laughs>
Oliver.
Arkadaşlar videoma bakın. Videomda saçım şey yoktu, şimdi var.
Nasıl yiyecek? Nasıl neden neden söyleyecek? Aa, hiç gittim ya. Bir şey olmaz şimdi.
Ela ne yaptın Ela?
Bir şey olmaz. Şöyle yaptım. Hmm. Çok iyi. Çok, çok iyi.
Çok sıcak. Hey, çok çok acı.
Çok acı.
Ela su.
Çok acı, tamam. Pipete giriyorum. Pipet. Ha, pipet. Pipete bakın. Hey. Dur dur yeter yeter. Yeter.
Hı.
Al ben yiyeceğim. Hı. Hı? Aa, şöyle bir yanlış yaptım ya. Yanlış. Dur. Ay.
Nadal'ı görmüyorsunuz. Biliyorum.
Biraz
Al sana çiçek.
sana küçük.
Kapanmamasına dua ediyorum.
Nasıl yiyecek? Ne do? Ne bu?
Çok acı.
Çok acı. Çok acı. Çok acıdım. Açınamıyorum. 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 Vay. Aha.
Arkadaşlar bir ay artık bir ay bir ay sonra video geliyor.
Ay birinin alalım. Yeter. Ben yiyeceğim.
Arkadaşlar bak her ay bir video geliyor.
Sen artık sen.
Bak üç iki aydır bir video geldi ya. Dur ben gideyim bir ışığı açayım geleyim dur.
Gitti hele ya. Ona yiyeceğim. Bana bakın.
Oh.
Ama sen öyle ederim.
Ela gel biraz. Gel buraya. Gel, insanlar seni de görsün tatlı şey.
Yeter.
Hı.
Oturun.
Ela bak böyle. Ela gel biraz daha Ela. Gel biraz daha. Su.
Geçir.
Hani sizce ben bu videoları çekerken utanıyor muyum?
Hangi Hele hele benim nerede?
Yorumlara.
Hele benim nerede?
Bu benimki.
Benim nerede?
Burada.
Bir kişi.
Aa, küçük burada. Onu getir bana. Bakın arkadaşlar nasıl yiyorum. Aa, ben neyse böyle yemeyeceğim. Açık gözlük yok.
Neyse.
Aa, çok az yiyorum ya. Çünkü çok acı. Dur Ela su dolduracağım. Durun arkadaşlar. Su doldurayım. Ela gel biraz.
Biraz
Evet. Gel gel gel. Böyle böyle gel arkadaşlar bizi görsün. Gel buraya.
küçüldüm.
Yaklaş yaklaş.
Yaklanmayayım hem.
Hadi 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 hadi.
Geldim, ay geldim. Dur ya. Oy benim bakın.
Bu kadar yemeyeceğim tabii ki çünkü çok acı.
Ben acıdım önem ya. Çok acı dedim.
Şimdi bir döndürelim. Çok acı ya.
Hala gülüyorum. Anneni sorum gülüyorum.
Ela suyunu bitirdi. Böyle yaklaştırayım yaklaştırayım. Ela suyunu bitirdi arkadaşlar. Noodle noodle. En son çektiğim noodle videosu. İlk videomdu.
Evet.
Ah be. üç ay geçti.
Abi.
Neredeyse dört ay geçecek.
Ay be. Neyse. Dur.
İlk videomdaki halimi bir bakın, şimdi kibir halime bakın, uzamışım ya sanki. Dur. Hayır şaşırttı. Ah! Biz bir, neden noodle yemiyoruz ya noodle? Ela noodle'ı bitirdi ya. Bakın noodle.
Beni bak dur.
Biraz biraz git, biraz git.
Tamam.
Biraz git.
Bana ne?
Dur. Heh, gel. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya.
Tamam.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Ben gelmeyeceğim ya.
Gelme.
Demiyorum.
Gel eliyle yiyor. Bebek lan. Bebek ama konuşmayı biliyor.
Hı hı hı.
Ben bunu anaokula da vereceğim.
He? Ama annem dedi de.
Saat yedi buçukta kalktım ben. Bu da kalktı. De, diyor abi gel beni okula götür. Ben diyorum sen okula gitmiyorsun ki. Diyor götür al. Bak annem geldi benimle. Okula kadar ee, şey anaokula müdüre gittik dedik.
Çok gitti. Çok gitti. Çok gitti. Çok acım. Çok acım.
Çok kayıt yapabilirim ama çok iyi, çok akıllı dedik.
Çok acım.
Kabul kabul etmediler.
Çok acım. Çok gitti.
Arkadaşlar geliyorum. Anne.
Hele kapı nerede salak?
Tamam.
Dada dada.
Hı?
Peki alhuli پاچ لوا پی اینترنت هارونه در پرچقینه. دارم باش بزنه.
Anne ne ne
این در پرچقین تزانه نده.
Çok acı. Ne yapıyor ya? Hadi hepsi hepsi.
Hepsi.
Hepsi evet. Evet evet hadi hadi. Yeter yeter.
Bence bugün sence yemekte ne yapayım?
Hmm, sebzeli.
Ha? Şimdi ben şu salak.
Şey yap.
Şirin buraya gelmiyor ya.
Makarna. Ya da yok ya.
Noodle'ım bitti.
Bunları da şeylerle makale açık.
Boy.
Lahmacun yap.
Lahmacun sevmiyor.
Oha.
Neden?
Pizza yap. Amcam pizza seviyordur.
Pizza yap.
Ben gideyim sana markete eşyalar alayım.
Aa.
<laughs>
Ay beni bakın. Hı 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 hı.
Hocam çiçek ya. Başı da silci bu.
Durun size ne kadar noodle kaldığını göstereceğim.
Yaptım. Anne beni. Beni. Nasıl?
Ama ne kadar noodle kaldı. Daha bitmemiş bile.
Ben bir yaşam şey gibi
Ay.
O, Allah belanı versin.
Aa. Allah benim elama var ki.
Mal Ela.
Moguma şebede گوشت مریشک سوتری خواه.
Hmm.
من بیرات خواه من برنج خواه.
Ey ben kuş ne koy ne koy et yap. Hani turuncu o turuncu suyu vardı ya etin. Onu yap.
Maşallah. Avuka گوشتی؟
Ah.
Hiç onu sevmiyorum.
Hı?
Hiç onu sevmiyorum.
Ben ona bayılıyorum.
Ondan dedim.
Ben pide yiyorum.
Hı.
Pide çok güzel.
Pipe çok güzel.
Ne Ela?
Pide çok güzel. Çekilmeyeceksin.
Hoca masti ne yapacağım? Ha?
Hı? Yoğurt var, noodle değil.
Maşallah.
Hı. Senin mi?
Niye?
Evet.
Güzel.
Mutlu bakın.
Durun.
Kendime bir tane yumurta yapacağım.
Yap.
Hı hı.
Bakın size şahane bir sanat.
Ne yapıyorsun? Ben pizza seviyorum.
Allah benim belamı versin, ben ne yaptım? Dur o zaman tam ortasında alalım.
Ay ben pizza seviyorum.
Hakkını vereceğiz.
Pizzayı.
Evet.
Yoğurt var bu arada içinde.
Ben pizzayı seviyorum.
Evet.
Bak orada yoğurt var. Yiyoruz.
Ama bu bitti. Bir
Hmm.
Hı.
Hmm.
Ben de pizzayı seviyorum. Pizzayı.
Hmm.
Pipetim.
Hmm.
Ne?
Hadi bak. Hadi bak ne alıyor. Anne bak bak böyle yuvarlak alıyor. Bak. Bak bak Hedi. Hadi bak bak.
on altı dakika oldu.
Ne adı? Onu yiyeceğim.
Olsun benim.
Allah bilir ben onun başı.
Babam görse kızar.
Babam biliyor ki
Neye biliyorsun?
bu YouTube hesabını.
Beni ama Ela'yı internete koyacağını bilmiyorum.
Neden?
Kızacak kızacak.
Bir şey olmaz.
Niye geldirecek kızacak?
Annem dedi cidden.
Noodle'ın son halini gösteriyorum size.